Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Stars'da Brawlidays diye bir dönem var. Yılbaşından önce inanılmaz ücretsiz ödüller geliyor. Şu anda ekranda hatta daha önceki bir Brawlidays animasyonunu görüyorsunuz arkadaşlar. İçerisinde bazı klasik kostümler de geliyor. İşte Ricochet kostümü geldi, Shelly'nin kostümü, Dynamike'ın kostümü. Ama bu seferki Brawlidays ile ilgili çok enteresan bazı şeyler var arkadaşlar. Ücretsiz ödüller var. Yine içerisinde muhtemelen elmas vesaire de olacaktır. Ama aynı zamanda çok çok enteresan kostümle ilgili de bazı gelişmeler var. Bu videoda bütün hepsinden bahsedeceğim. Ödülleri vesaireyi size göstereceğim arkadaşlar ama daha fazla Brawl Stars videosu için aşağıdan lütfen iki saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı unutmayın. Özellikle ücretsiz şeylerle ilgili videoların devamı için like'larınız çok önemli. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açabilir, marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. İlk olarak Brawl Stars'ın Twitter sayfasındaki paylaşıma bir bakalım. Bunu belki görmüşsünüzdür arkadaşlar ama bunun devamında gerçekten gözlerden kaçan bazı şeyler var. Bunların hepsini size anlatacağım. Şöyle hatta isterseniz Türkçe'ye de çevirelim ve burada diyor ki Colt için ücretsiz bir kostüm hazırlayın. Deri diye çevirmiş ama bir kostüm hazırlayın. Bu en yeni Supercell Make kampanyasıdır. Bir görünüm tasarlarsınız ve siz de dahil olmak üzere herkes bunu ücretsiz olarak Brawlidays'de alır. Ve önemli, bu kampanya normalden daha kısa sürecek. Bu nedenle görünümü hazırlamak için yeterli zamanınız var. Görünüm Brawlidays günleri sırasında ücretsiz olacak ancak daha sonra mücevher karşılığında geri dönecek ve başvurular yirmi Eylül tarihinde başlıyor diyor. Öncelikle Brawlidays'in iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ödüllerini şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Ondan sonra bu seneki o biraz önceki Supercell Make kampanyasına falan da birlikte bakacağız. Gerçekten ilk kez bir Supercell Make kampanyasında inanılmaz biliyorsunuz güzel kostümler tasarlanıyor ve bu tasarlanan kostüm tamamen ücretsiz olarak hediye edilecek. Yani klasik kostümlerdense yepyeni çok güzel bir Supercell Make kampanyası kostümünü ücretsiz olarak alabileceğiz. Bunun yanında mesela kendimi üste doğru aldım. Bu iki bin yirmi bir arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın ödüllerin hepsini tek tek şu anda saymayacağım ama içerisinde yirmi elmas var. Bu arada bunu paylaşan Kod H B S Twitter üzerinden paylaşmış arkadaşlar. Kendisi de yine bir Supercell içerik üreticisi, aynı benim gibi bu tür görsellerle bilgilendirmeler falan yapıyor. iki bin yirmi bir yılında mesela böyle bir bilgilendirme yapmış arkadaşlar. Google'dan ararken onun sayfasını buldum. Bakın burada gördüğünüz gibi yirmi elmas var. Yine burada klasik Dynamike kostümü var. Bunun dışında işte o zaman kutular falan vardı tabii. İşte rozet paketleri bilmem ne, bir sürü ödül var. iki bin yirmi iki yılında yani geçtiğimiz sene ne olmuştu diye merak ediyorsanız arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi krediler var. Yine sprey, kroma krediler, birçok rozetler, işte güç puanları, altın vesaire birçok ödül var. Bununla birlikte yine klasik Shelly kostümünü de verdiler arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında, yani geçtiğimiz sene. Ama geçtiğimiz sene elmas vermemişler mesela. Bir önceki sene elmas vermişler ya da ben göremiyor olabilir miyim? Gems ya da Gems şeklinde yazılıyor.
Böyle bir şey siz görebiliyor musunuz? Bu tam liste ama öyle bir şey sanıyorum yok arkadaşlar. Ben de göremiyorum. Ama bu sene gelmeyecek anlamına da gelmiyor. Yani belki bu sene tekrar elmas verebilirler. Çünkü iki bin yirmi birde vermişler, iki bin yirmi ikide elmas vermemişler. Ama elmas vermeseler bile burada da yine bir kostüm vermişler ve bunu gün gün veriyorlar hatırlarsanız arkadaşlar. Ve her gün girdiğimizde yeni bir ödül alıyoruz. Yani birçok ödül alıyoruz. Aslında Brawl Stars'ın en çok ücretsiz ödül veren dönemi bu görmüş olduğunuz Brawlidays dönemi. Peki şimdi isterseniz iki bin yirmi üçte bize verecekleri ödüller neler olabilir? Hemen bunlara bakalım. Bunun birincisi ve en önemlisi yine elmas verebilirler. Tabii ki kesin değil, geçtiğimiz sene vermemişler ama bu sene yine verebilirler. İnşallah da verirler. Bunun dışında yine kroma kredi, kredi vesaire vereceklerdir. Sprey, rozet bunları vereceklerdir arkadaşlar ama bu sene ekstra belki mücevher de verirler. Çünkü artık mücevher de hayatımıza girdi ve gerçekten çok çok da önemli bir şey. Peki gelelim belki de buradaki ödüllerin içerisindeki en önemli ödüle, yani kostüme. Bir Colt kostümü verilecek Supercell Make kampanyası ile birlikte. Peki Supercell Make kampanyasına şimdi geçeceğiz ama acaba Supercell Make'le ne tür kostümler geliyor? Yani güzel bir kostüm mü olacak? Hemen bir bakalım. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerin tamamı Supercell Make arkadaşlar. Bakın bunların tamamı, şöyle göstereceğim hızlı bir şekilde, zaten biliyorsunuz birçoğunu. Yani Supercell Make kostümlerinin hemen hemen hepsi çok çok güzel kostümler oluyor. Efsane kostümler oluyor. Hatta bende olmayan bir şeyler de var mı? Evet, bunlar tamamı bu arada. Şunların bir kısmı bende yok ama buradaki kostümlerin tamamı efsane. Bir de isterseniz Colt kostümlerine bakalım. Rock Yıldızı Colt, Ajan Colt, Haydut Colt, Korsan Colt, Mücadeleci Colt. Bu gerçekten çok güzel. Herkesin çok sevdiği kostümlerden. iki bin yirmi Brawl Stars şampiyonasında verilen kostümlerinden bir tanesiydi. Silahşör Colt, Yakışıklı Colt, Köpek Balığı Colt ve Maymun Colt kostümleri benim favorim, Mücadeleci Colt. Ama buraya bir Supercell Make kostümü geliyor arkadaşlar. Yani belki de bunların içerisinde en iyi kostümlerden birisi olacak. Çünkü Supercell Make genelde bu şekilde oluyor. Çünkü Supercell Make genelde en iyi kostümlerden biri oluyor. Şimdi de Supercell Make kampanyasına bakalım. Twitter görselini görüyoruz arkadaşlar burada ve yakın zamanda geliyor diyor. Ücretsiz bir Colt kostümü tasarlayın. Burada da kampanya arka planı ile ilgili bir yazı var. Burada da diyor ki Colt'un bir görünümle mi yoksa varsayılan modeliyle mi daha güzel olduğu tartışılabilir. Ancak hepimizin hemfikir olabileceği tek şey onun ücretsiz bir kostümle gerçekten iyi görüneceği ya da göründüğü. Teması da aynı zamanda yine ücretsiz. Bu nedenle tüm topluluğun bu yıl Brawlidays hediyesi olarak alabileceği ücretsiz bir kostüm oluşturmak size ve sanat becerilerinize kalmış diyor. Bir gün sonra arkadaşlar bu açılacak. Siz de bu arada tasarlayabilirsiniz ve burada tıkladığınız zaman Supercell I D'nizle bağlanmanız isteniyor. Hemen şimdi bağlanalım. Şu an buraya tıkladığımız zaman arkadaşlar kampanyanın detayına giremiyoruz. Çünkü daha açılmadığı için. Bakın buraya tıkladığımız zaman ben şu an giriş yaptım.
Ve gördüğünüz gibi şu an kapalı diyor. Yani daha aslında açılmadığı için o şekilde diyor ama ve açıldığı zaman eğer isterseniz siz de tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl tasarlanıyor çok benim de bilgim yok açıkçası ama YouTube üzerinden isterseniz araştırabilirsiniz ve siz de buradaki yarışmaya katılabilirsiniz. Ama bizim için esas önemli olan Colt'a efsane bir ücretsiz kostüm geliyor. Kostüm demişken bir tane de ücretsiz kostüm alacağım arkadaşlar. Sizinle birlikte yine ücretsiz dediğim aslında mücevherle alacağım. Şurada bir iki bin yedi yüz elli mücevherimiz var. Hemen bunu bir alalım. beş bini geçti mi? beş binlik almak istiyorum çünkü. Şurada bir tane daha benim mücevherim var. bin altı yüz. Bunu da alalım arkadaşlar. Şu an kaç oldu? altı bin dört yüz altmış üç oldu. Hemen şuradan kataloğa girelim. Destansıya girelim arkadaşlar. Bir dakika, bu destansı rozetler pardon. Şuradan destansı kostüm. Bu arada aslında şurada hani çok rozet kullanmıyorum. Kullansam bunlardan da alabilirim de bin beş yüz de verilmez rozete ya. Bilmiyorum. Benim önceliğim kostüm abi. Yani belki siz şeyi seviyor olabilirsiniz. Rozeti daha çok seviyor olabilirsiniz. Gittim mesela Colt'un Pew Pew rozetini aldım. O çok güzel ama normalde kostümü harcıyorum ben daha çok. Şimdi buradan olmayan bir şey seçeceğiz birlikte. Bu arada Akıncı Cordelius var ama şu an bunu alamıyorum. Cordelius'un bu arada kostümü bence güzel ya. Akıncı Cordelius olmasa da olur mu? Bence olur. Şöyle bir aşağıdan bakalım. Olmayan, keşke burada olmayanları bu arada filtreleyebilsek değil mi? Bence çok çok güzel olur. Şöyle bir devam edelim. Mesela timsah e, dostu Buster. Bu güzel bir kostüm. Bunu alabiliriz. Biraz devam edelim gene. Şöyle şu Tango Mike. Mike'ı çok, benim Robo Mike falan var. Tata Edgar'ı alamıyoruz bu arada. Özel kostümleri mücevherle alamıyoruz maalesef. Destansı olmasına rağmen. Bu arada bu destansıların içerisinde bir tane şey vardı ya. bin beş yüzlük vardı. Ben onu geçen görmüştüm. Belki onu da alabilirim. Şu Oni Otis çok güzel arkadaşlar ya. Bunu alsam mı? Otis kostümleri içerisinde bence çok güzel abi. Ben Otis'i de oynuyorum. O yüzden ben bunu alacağım ya. Evet. Bunu alacağım arkadaşlar. Oni Otis kostümü gerçekten çok çok güzel. Ayakashi klanı. Şöyle bir tane de rozeti varmış hatta. Burada bir tane de bir şey vardı ya. Bir dakika, onu bulmam lazım. Size de göstermek istiyorum. Bu arada lanetli korsan Bibi varmış. Ama bende şey var. Kahraman Bibi var. Ben kahraman Bibi'yi daha çok kullanıyorum. O yüzden onu kullanmayacağım. Bu arada şunu da alırım. Kitsune Lola'yı da daha sonra alacağım. Ha, söylediğim kostüm de buydu. Kara Şövalye Jesse arkadaşlar. Destansı ama beş bin değil bin beş yüz olan bir tek bu var. Şu anda bin dört yüz altmış üç bendeki ama biraz daha biriktiririm. Bunda bir sonrakinde muhtemelen Lola'nın kostümünü alırım. Şuradan Otis'in kostümünü de seçelim. Oni Otis bence daha güzel bu arada yani. Tamam şey de güzel ama bir dakika, hatta şuradan rozetini de alabiliyor muyum? Bir dakika, şunun yerine şu muydu acaba? Şu değil mi? Aynen bu bu. Tamam. Bunu da aldık. Ne yapıyor bu arada orada rozetiyle bilmiyorum ama dur bir dakika, bir daha bakalım. Evet, böyle bir şeyler yapıyor. Neyse, bunu da almış olduk arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kostüm. Bu zaten kazanma animasyonu oluyor herhalde. Bunu at, bu arada biliyor musunuz bilmiyorum ama şuradan bir saniye arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Çok hızlı bir şekilde. Şuradan bir deneyelim. Atışlarına falan bir bakalım. Çünkü ben de bilmiyorum yani, hatırlamıyorum daha doğrusu. Hatırlayanlar vardır belki ama sadece çok hızlı. Oo, bir dakika. Abi atışları çok iyi değil mi?
Efsane. Benim için önemli olan atışları zaten. Atışları da bence efsane. Şu diğerinin nasıldı peki? Otis'in Brawl Pass kostümü var ya. Onunkinin nasıl? Firavun Otis. Bir de buna bakabilir miyiz hemen? Hızlıca buna da bakalım. Bence bunun atışları biraz daha ince ve petrol mavisi şeklinde atmıyor muydu? Sanki öyleydi. Evet, buydu arkadaşlar. Evet, bu bence kesinlikle çok çok daha güzel arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz aşağıdan iki saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı unutmayın. Ücretsiz şeylerle ilgili videoların devamı için like'larınız çok önemli. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açabilir ve hem marketten hem de Supercell Store'dan kod bölümünü Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.